Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne.
Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Anamız başımızda, her öğün aşımızda. Ananın emeği var her iyi işimizde.
Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Öpücük yolla.
Anneler gününüz kutlu olsun.
<laughs>